Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İsmail Ceylan.
Ben de Azad Ceylan.
Diyar.
Nurettin.
Nurettin. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Yine çılgın ve o kadar şıkıdım şıkıdım bir videoyla karşınızdayım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar karşınızdayız. Pardon, karşınızdayım dedim. Karşınızdayım dedim.
Evet arkadaşlar. Tamam, zaten karşındasın.
Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Issız bir adada bir gün geçireceğiz. Takımlı olacak arkadaşlar. Ben ve diğer bir yerde yaşayacağız. Nurettin ve Azat bir yerde yaşayacak. Orada ne mi olacak? Orada yaşayacağız. Ve evimiz olacak orada. Orada bakalım neler geçireceğiz. Nurettin ve Azat'ın... Abi saçmalamayın lütfen. Orada yaşayacak, ben ve diğer de bir yerde yaşayacağız.
Videodayız.
Evet arkadaşlar.
Bakalım ormanda neler bulacağız.
Evet.
Neler göreceğiz. Ne yapacağız. Hepsini çok çok meraklar içinde geberiyoruz gerçekten.
Zaten her şey var.
Evet.
Ormanda her şey var.
Evet arkadaşlar ve bu tarz videoların devamı için sizden ricam videoyu beğenin ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayalım.
Orada bir abone yazıyor ya, orada abone yazıyor.
Evet ya.
Orada abone olun arkadaşlar, ücretsiz abone oluyorsunuz.
Kırmızı. Kırmızı yeri.
Yani bir şey yok, bir şey kaybetmiyorsunuz. Bize destek vermiş oluyorsunuz sadece. Ve aşağıdan videoyu beğenirseniz çok iyi olacak. Haydi şimdi. Lan ne diyorsunuz siz? Ne konuştunuz?
Bir şey demiyoruz.
Hı?
Bilmiyorum, konuşuyorum.
Takımıma taktik veriyorum.
Taktik.
Tamam, orada
Taktik veriyor.
Taktik veriyorsun.
verirsiniz.
Taktik.
Sen konuşma hıyar.
Evet, taktik veriyor. <laughs>
Seni hıyar yaparım, hıyar hıyar.
Ben de yerim.
Bu ne diyor?
Güzel söyledi.
Abi zaten bu hıyardı.
Ara şunu.
Ne hıyardı?
Her şeyi.
Evet. Arkadaşlar şimdi hemen videoya geçelim.
Videoya geçelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İnşallah başınıza bir şey gelmez arkadaşlar.
Amin.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Haydi biz de gidelim.
Bay bay. Gidelim.
Önce bir adada biraz gezinelim.
Ben de kalacağım.
Biraz bakalım. Bakalım ormanda neler var. Ne yapacağız?
Hangi yer daha güzel, hangi yer daha uyumlu?
Neleri düşüneceğiz. Ve önce koyunların yanına bir gidelim mi? Bir koyunlar neler yapıyor?
Koyun.
Koyunlar orada yani bir gidelim. Bana bir o kaşları bana yanında. Başlıyoruz haydi.
Koyun.
Şimdi arkadaşlar ve bu ormanda birazdan zaten size ormanı da göstereceğim. Ve koyunların ne işi var? Çobanımız da var şu an ama çobanımız ne yapıyor?
Kesin karşıda.
PUBG'de mi seni?
Karşıda.
Koyunları önce bir göstereyim. Şöyle göstereyim. Bak nasıl otlatıyor koyunlarını, vay be. Çok güzel değil mi? Aa bu geldi. Gel. Oo ikisi de geldi. Çok güzel. Gel. Aa bu çok güzel. Bak bak bak, bir de bir şey de varmış. Baksanıza şuna. Oo çok güzel. Koyunlar benim.
Senin mi koyunlar?
Evet.
Çağırsana abi.
Kolay. Belki bu beni tanıyor.
Gelmiyorlar.
Bu beni tanıyor. Belki bunlar beni tanıyor.
Gelmiyorlar.
Bak.
Koyunlar gelmiyor maalesef İsmail. Senin değil belli.
He?
Belli senin değil.
Bunlar benim değil.
Yok senin değil.
Belki bu beni tanıyor. Neyse tanıyor. Haydi ormanımıza geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar yerimizi bulduk.
Burası da bizim yerim arkadaşlar.
Ateşimizi yaktık. Barınağımızı yapacağız.
Ateş deme ama.
İsmail'ler orada barınağını yapıyorlar. Ben Azat ateşimizi yakacağız. Sonra evimizi yapacağız. Tamam mı Azat? Biraz odun toplayalım.
Tamam Nurettin.
Bak yerde çok var arkadaşlar. Yani kışta insanlar bazen ağaçlarını kesiyor. Bunlar kalıyor arkadaşlar.
Evet.
Azat benle sen daha bir şey yapamadık oğlum. Daha işimizi yapmadık. Yılmaz ben Azat
Püf.
daha bir şey yapamadık ha.
İsmail'ler de daha bir şey yapmamış.
Bunu kırdım. Arkadaşlar kırmamız lazım. Çünkü kendimize burada bir ev yapacağız öncelikle.
Aynen.
Değil mi hıyar?
Aynen.
Pardon diyar. Şunu tamamladım.
İsmail çok fazla konuşuyorsun ya.
He?
Çok fazla konuşuyorsun.
Diyar beni buraya getirme bir tane.
İsmail.
Fırlatırım bak ha. Bak benim ismim ne biliyor musun? Benim adım İsmail Tarkan. Şurayı da kırmamız lazım. Koyunlar da bizim adamıza gelmiş. Orada otlatıyor herhalde. Çoban da oradaydı. Çoban utanıyordu, konuşamıyordu bizimle. Burada adamız güzel geçiyor. Şimdi kendimize bir ev yapmaya çalışıyoruz. Ben koyunlara dedim belli ki beni tanımıyor ama belli ki beni tanımadı. Şimdi kendimize bir şeyler arayıp ev yapmaya çalışacağız. Adada kalmaya çalışacağız. Umarım siz de beğenirsiniz. Diğer bir şey yapamıyor. Biz böyle bu şekilde anlaşamayız yani. Anlaşamayız yani. Ben Diyar'a söyleyeyim yani. Diyar'cığım buradan sana sesleniyorum gülüm. Böyle olmaz. Yani böyle yaparsan kazanamayız maalesef. Yani bizim adamız kötü olur. Sen bir şey kıramıyorsan gelme abi o zaman buraya. Neyse. Çok sinirimi bozdu. Bay bay. Güle güle. Nurettinlerin yanına geldik arkadaşlar. Oo, kolay gelsin.
Su yok mu ya?
Bunlar ne? Ateşler falan filan. İter biler Nurettin. Ne
Nurettin.
Hoş geldiniz İsmail.
yapıyorsunuz?
İsmail evimizi yapıyoruz.
Su yok mu ya? Su.
Yok, su yok ya yok.
Geberiyorum ya.
Hıyar var ya.
Ne yapıyorsunuz siz burada peki?
Ya ateşimizi yaktık, şimdi ev yapacağız.
Ateşimizi yaktık. Şimdi evimizi yapıyoruz. Ne yapacağız?
Ev yapıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Ha, ev yapacağız. Ateşi niye yaktınız? Soğuk mu?
Soğuk ya.
Çakmağınız var değil mi?
Evet.
Evet var.
Bana bize de verir misiniz? Biz de yapacağız ya kendimize.
Alın. Siz de bize bunu verin.
Abi bu diyarla olmaz.
Bu İsmail'le olmaz. Nurettin ben sana baştan söylüyorum arkadaşlar.
Bu diyarla bu Azat da olmaz. Azat ben diyorum git kağıt getir burada yiyecekleri yiyor.
Bu Nurettin'le de olmaz.
İsmail bana diyor ki ben Tarkan'ım.
Bir dal kestiği için bana Tarkan'ım diyor ya.
Bana bunların ismi ne?
Tavuk.
Olabilir. Ben de Batman.
Tavuk mu?
Evet.
He?
Ben de Batman'im olabilir.
Hadi gidelim diğer, bunlar abartıyor hadi.
Ben.
Kardeşim senin gibi deli İsmail.
Bak acele edin, süreniz bitmek üzere çünkü kazanan biz olacağız.
Onu ver bana.
Biz olacağız İsmail.
Onu ver bize daha da.
Bakın ateşimizi yakmış.
Merhaba arkadaşlar. Bugün adadayız. Benle İsmail bir takımız bugün. Nurettin ve Azat bir grup. İşte ya bugün İsmail çok abartıyor ya. Beni çok şaşırttı bugün. Tarkan'ım diyor ya. Ne Tarkan'ı ya? Tarkan mısın İsmail abi ya? Olmaz böyle yani delirtiyor insanı ya. Böyle olmaz gerçekten. Koyunlara gidiyoruz. Koyunlar benim diyor. Koyunlar çağırıyor işte yes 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 koli diye. Fakat koyunlar ön çıkmıyor. Delirtecek misin İsmail beni ya?
Oğlum ne diyorsun, yemin ediyorum beni oraya getirme.
Tarkan mısın İsmail?
Oğlum ben çekiyorum seni, farkında mısın? Şu an beni atıp tutuyorsun diyar.
Tarkan mısın? Gerçekten söylüyorum seni. Tarkan mısın sen İsmail? Tarkan mısın?
Değil miyim?
Değilsin tabii.
O ağaçları nasıl kopardım?
Ama ağaçları koptun diye Tarkan olamazsın İsmail'ciğim.
Sen niye koparamadın? Sen de Tarkan ol. Sana gelişine.
<laughs> Ay, yarın görüşürüz.
Diyar bu şekilde olmaz kardeşim, sana söyleyeyim. Yemin ediyorum bu şekilde seni kovarım. Yani yanımdan gidersin bak kendine bir şey de yapamazsın ha, ev de yapamazsın.
Şimdi kimi kovacağım? İsmail bunu kovacağım ya.
Diyar hadi çabuk orayı yap. Diyar yemine ya.
Ya işime karışma ya.
Güzel yap Diyar.
Karışma işime ya. Seni gibi.
E oğlum olur. Diyar yavaş ol yavaş. Git git bir şeyler bul, git bir şeyler bul haydi çabuk. Çabuk böyle olmaz ha. Diyar orada bak, Diyar orada. Ya abi yemin ediyorum bu adam beni çıldıracak. Diyar beni oraya getirme bak.
Karışma benim işime ya. Karışma dedik ya. Karışma abicim, karışma ya.
Arkadaşlar ben orada odun topluyorum. Azat da oraya gitmiş. Evimiz için odun topluyordu. Ben orada odun topladım. Evimizi yapıyorum. Azat oradan geliyor. Azat oradan geliyor, bozuyor diyor sen yapmışsın. Arkadaşlar ben ateşi yaktım. Ben barınağı, evimizi hepsini yaptık. Ben sabahtan beri odun topluyorum. Azat oraya gitmiş. Azat geliyor bozuyor, bir de sesini kaldırıyor arkadaşlar. Bu ne iş? Vallahi Azat'ı takıma aldım. Mahvettim takımımı. Diğer bende olsaydı diğer bana bir şey yapacaktı lan. Azat bir şey yapmıyor. Hepsini ben yapıyorum arkadaşım. Diğer olsaydı benim yanımda bana odun toplayacaktı. Azat gidiyor orada bir saat gelemiyor. Ben hepsini yaptım. Kapısını yapıyorum. Azat daha gelmedi lan. Bu ne iş? Bir de üstüne gelip yıkıyor ve kızıyor lan. Sen kimsin kızıyorsun? Ne olmuş mu?
İçine iyi girsene.
İçine. Kapımızı da kuracağız böyle. Yatacağız. Ama yine de yılan gelir ha.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Böyle.
Bu ev tek kişilik bence.
Tek kişilik yani ne yapalım? Azat'a da kuracaktık. Ama iki kişi girmeliyiz. Benle Azat gireceğiz.
Ben kafayı yiyeceğim burada ya. Ya arkadaşlar ya Nurettin'e bir şey yapamıyor arkadaşlar ya. Ya ben gidip dal getiriyorum, ince dal. Ben gidip karton getiriyorum. Gidip kağıt getiriyorum. Gidip telli getiriyorum. Ama Nurettin Efendi kendini böyle yapıyor. Tavuklarını yiyor. Oh, ben de gidip evimi yapıyorum. Ateşi yakıyorum. Gidip İsmail'in yanında gidip biraz ince dal getirdim ama arkadaşlar biraz fesatlık yaptım da yani.
Ateşimizi yaktık. Şimdi de barakayla uğraşıyoruz. İsmail ne yapıyorsun?
Valla ev yapmak için uğraşıyoruz.
Uğraşıyoruz evet.
Ev. He?
Gerçekten çok susadım. Aşırı derece susamışım ya.
Susadın mı?
Evet.
Aa, şekerim ne oldu?
Evet evet.
Bunları ne yapacaksın?
Sana ne?
Bana ne mi?
Magay. Vallahi İsmail la çaktı ya.
Saman ye.
<laughs> Eşek sen bana ne?
Çekse bana ne?
Şimdi ne yapıyorsun İsmail?
Diğer senin bir şey yapmadığın belli değil mi? Şimdi üstünü kapatıyoruz arkadaşlar evimizin.
İsmail sustuktan geberiyorum ya.
Ya susamışsın, sus.
Ay İsmail, ay geberiyorum.
Çok komikim değil mi?
Yo.
Şunları şu üste koyalım.
Acaba Nurettinler bitirdi mi ya?
Yok ya, onlar bitiremez.
Bizden.
Onlar bir şey yapamaz. Önce evimizin üstünü bir kapatalım. Tamam mı?
Evet.
Evimizin üstünü kapatacağız arkadaşlar ve sonra burada ateşimizi de yanımıza getireceğiz ve evimizin içinde yaşamaya başlayacağız. Ve sonrasında Nurettinlere bir bakacağız. Onlar da evini yapmış mı yapmamış mı hep birlikte görelim şimdi. Gidelim bir şeyler bulalım üstte.
Gelecek mi o ya?
Bitti arkadaşlar. Bitirdik sonunda.
Evimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz evimizi.
Yepyeni.
Evimiz tamamlandı.
Yepyeni bir villa gibi.
Evet, şimdi gel bir içinde biraz bakalım.
Oturalım. İsmail
Ama etrafını daha yapmamız lazım değil mi?
bana sözüm vardı.
Ne sözü?
Barakayı yaptıktan sonra bir şarkı söyleyeceğim.
Söyleyeceğim.
Şarkı, şarkı.
Evimiz tamam. Ateşimizi de yaktık.
Sıra şarkıya geldik.
Şarkı. Arkadaşlar şarkıyı fazla bilmiyorum. Ama olsun söyleyeceğim, az biliyorum, tamam mı?
Söylemen gerek. Söz verdim.
Fazla bilmiyorum sözlerini. Tamam mı?
Evet. Kabul.
Tamam.
Öyle.
Rastlarsan gözlerimi darıl boynuma, suçunu bağışla darıl koynuma. Biz bize yaşarken geldi koyuma. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor annem. Biz bize yaşarken geldi koyuma. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor annem. Biz bize yaşarken geldi koyuma. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor annem. Güzel miydi?
Çok güzeldi.
Yemin et.
Ya çok beğendim.
Arkadaşlar biz evimizi yaptık, ateşimizi falan yaktık ama Nurettinler ne yaptı bilmiyorum, bir fikrim yok ama bence siz bir şey yapmadınız. Yapmadınız değil mi?
Pes ediyorsun.
Yok İsmail, <clears throat> biz yaptık, bozuldu.
Bozuldu.
Pes.
Kazanan biz olduk değil mi?
Çok güzel de yapmışlar.
Kazanan biz olduk maalesef.
Tabii ki Nurettin bir şey yapmıyordu ki.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım siz de beğenirsiniz ve daha fazlası için, daha fazla bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Like ve abone olmayı unutmayalım.
İsmail bir de bir daha Azat'ı benim takıma koymayın arkadaşlar.
Niye?
Bir şey yapmıyor.
Bakın bunu da Azat yaptı.
Niye yaptın niye?
Ben yapmadım.
Lan niye üstüme atıyorsun Nurettin?
Ya.
Ben yakıyorum. Evi ben yakıyorum. Azat da gidiyor orada bu yiyecekleri yiyor.
Azat yapma ya.
Geliyor yanınıza fesatlık yapıyor. Oğlum sen bir şey yapmadın yapmadın.
İsmail fesatlık yapılır mı
Tamam
Hepsini ben yaptım.
İsmail?
tamam tamam, haydi haydi sakin olun. Bir kazanan biz olduk.
Videoyu
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Diğer evimizi yıktın.
maalesef.
Bir tane çakmak istiyorum. Neyse. Ve daha fazlası için, daha fazla bu tarz videoların devamı için arkadaşlar sizden ricam videoyu beğenin ve kanala abone değilseniz orada abone ol
Abone olmayı unutmayın.
Like.
yazıyor, yani ücretsiz bir şey yok, sadece
Bildirimler açık.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
abone oluyorsunuz bize destek olmak için ve yanında bir zil var, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ama videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.
<clears throat> Bir de kanala olmayı, abone olmayı.
Adada bir gün geçirdik.
Kazandık.
Ateş yaktık. Aa, bu arada ben bir şey unuttum. Domatesle ekmeğim içinde.
İsmail getir. Aa yazıktan ölüyor.
Aha.
İsmail çok susamışım ya. Domatesi ne yapacağım? Çok susamışım ya.
İnsan şimdi mi söyler ya?
Ben de çok susamışım.
Aa domates. Hep yemek isterdim.
Yemiyor. Abi canları çekecek şimdi ya.
Yemiyor.
Canınız mı çekiyor?
İsmail biz gözümüzü kapatırız.
Yo biz susamışız, aşırı derece susamışız ya.
Siz eve gidin.
Çok soğuk.
Siz eve gidin.
Ya belediye çok susamışsın.
Kardeş payı.
Yo ben yemiyorum şimdi, çok susamışım.
Belediye çok susamışsın.
Bir saniye durun.
Ben çok belediye çok susamışım.
Annem annem.
Domatesi nasıl böleceğiz?
Bölme bölme domates.
Tamam.
Domates benim olsun.
Herkes bir tane.
<laughs>
İsmail sen niye?
Gerizekalı.
Zaten bunlar yemiyor.
Bu ne lan?
Ne?
Kamera dönerek yapar mısın? Kamera dön. Seni çeksin Nurettin. Sen bu tarafa bakıyorsun. Bre mi? Yapma be.
Tamam.
Yapma.
Yapma.
Al. Çok çok gülme, çok gülüyorlar.
Azat oraya yersen korona olur.
Ekmeğini al. Heh.
Tamam. Ne?
Bay bay. Yeter lan.
Ya al al biraz. Az al, az al.
Azat Azat.
Hepsini al.
Kardeş var.
Görüşürüz. Ha, iyi bakın.
Bir dahaki videoda kanala olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.